Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Çokgenlerden sonraki ünite olan üçgen çeşitlerini şimdi işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi en az kenarlı çokgen üçgendi. Başka bir deyişle çokgenler üçgenlerle başlıyor. Biz de şimdi yavaş yavaş bilinen çokgenleri özellikleriyle biraz daha detaylı işleyeceğiz. İlk konumuz üçgenler. Üçgenlerin çeşitleri üzerinde duracağız burada. Üçgen çeşitleri dediğimiz zaman üçgen çeşitlerini iki ayrı dalda işleyeceğiz. Bir, açılarına göre, iki, kenarlarına göre. Yani üçgenleri açılarına göre bir çeşitlendireceğiz. Sonra da kenarlarına göre çeşitlendireceğiz. Açılarına göre üçgenler nasıl çeşitleniyor? Açılarına göre üçgenler 3 çeşit. Birincisi dar açılı üçgen, ikincisi dik açılı üçgen ve üçüncüsü de geniş açılı üçgen. Dar açılı üçgen, bunların zaten hepsi adından anlaşılıyor. Dar açılı dediğimiz zaman biz bu üçgenin tüm açılarının dar açı olduğunu anlıyoruz. Bütün açıları dar açı. Hocam bir tane bile mi dar açı olmayan açısı yok? Evet, bir tane bile dar açı olmayan açısı yok. Hepsi dar açı olmak zorunda. Örneklere baktığımız zaman ABC açısı ve DEF açısı dar açı. Bunların bizden sorularda bazen şekil üzerinden bizim anlamamızı isteyebilir ya da 90 dereceden küçük herhangi bir değer verebilir. Mesela DEF üçgeninde bunu yapalım. Şurasına mesela 89 der. Burasına mesela der ki 53 der. Burası da 38 der. Şu anda D açısı 89, E açısı 53 ve F açısı 38 derece. Hepsi dar açı. Dar açı biz neye diyorduk? 90 dereceden küçük ölçüsü olan açıya dar açı diyoruz. Gördüğünüz gibi D'de, E'de, F'de hepsi 90 dereceden küçük. ABC'nin de dar açılı üçgen olduğu belli. Çünkü ne A açısı, ne B açısı, ne de C açısı geniş ya da dik açı değil. İkinci üçgen dik açılı üçgen. Dik açılı üçgen bildiğiniz gibi bir tane açısı dik açı olan üçgen. Burada mesela KLM üçgeninde L açısı gördüğünüz gibi dik. Verilmese de biz şöyle mesela uzatarak bir T olduğunu görebiliyorsak ya da herhangi bir defter köşesini oraya getirdiğimiz zaman, yani KLM üzerine getirdiğimiz zaman tam böyle kaplıyorsa bu bir dik açıdır. Bu sorularda bazen bizim bunu anlamamızı bekliyor. Ama yine mesela TEF üçgeninde olduğu gibi üçgen üzerinde verilebilir. Bakınız bu işaret bildiğiniz gibi dik açı işareti. Bunu şöyle de diyebilir. MTEF açısı eşittir 90 derece olarak da diyebilir ya da ET doğru parçası diktir der TF'ye. Biz buradan şu diklik sembolü biliyorsunuz terste. Biz buradan anlarız ki bu açı dik açı, o yüzden de bu üçgen dik üçgen.
Geniş açılı üçgene geldiğimiz zaman bir tane açısı geniş açı. Burada gördüğünüz gibi PRT açısı geniş açı. Bunun ölçüsünü de verebilir. Göz kararı bizim de anlamamızı bekleyebilir. Üçgenlerimiz açılarına göre 3 çeşitli. Dar açılı üçgen, dik açılı üçgen, geniş açılı üçgen. Tüm açıları dar açıysa dar açılı üçgen. Bir tane açısı dik açıysa dik açılı üçgen. Bir tane açısı geniş açılıysa, geniş açıysa geniş açılı üçgen diyoruz. Dikkatinizi bir şey çekti mi bilmiyorum. Dar açılı üçgende tüm açıların dar olması lazım. Ama dik açılı ve geniş açılı üçgenlerde ise bir açısı. Çünkü nedeni nedir? Nedeni şudur. Dik açı 90 derecedir. Birden fazla açısı 90 derece olamaz. Çünkü iki açısı bile 90 derece olsa toplamı 180 eder. Üçüncü açıya bir şey kalmaz. Neden? Çünkü bildiğiniz üzere üçgenlerin iç açıları toplamı 180 derecedir. Çok önemli bir kural bu. Bir daha tekrar ediyoruz. Üçgenlerin iç açıları toplamı 180 derecedir. Kaçmış? 180. Geniş açılı üçgende zaten 90'dan büyük olduğu için yine iki açının toplamı 180'i geçiyor. En küçük geniş açı bile olsa 91, 91 bile alsak 182 ediyor. O yüzden zaten o üçgen bile olmuyor. O yüzden bir tane açısı geniş açı olunca geniş açılı üçgen diyoruz. Bir tane açısı dik açı olunca dik açılı üçgen diyoruz. Kenarlarına göre üçgenlere geldik. Kenarlarına göre üçgenleri sınıflandıralım. Şimdi nasıl bir sınıflandırma yapabiliriz? Üçgenin malumunuz 3 tane kenarı var. Bunlar nasıl sınıflanır? Ya hepsi birbirine eşittir, ya ikisi birbirine eşittir, ya da hiçbiri birbirine eşit değildir. İşte hiçbiri birbirine eşit değilse biz buna çeşit kenar üçgen diyoruz. Ne diyormuşuz? Çeşit kenar üçgen. Tüm kenarları farklı. Bakınız KLM üçgeninde 8, 7, 6. Buna da tabii ki özelliği üzere o ismi vermişler. Çeşit kenar üçgen demişler. Eğer iki kenar birbirine eşitse biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. 8, 8 gördüğünüz gibi DE ve DF kenarları birbirlerine eşit. İki kenar olduğu için 2'den türetme bir isim olarak ikizkenar üçgen denmiş. Eşkenar üçgende ise tüm kenarlar birbirine eşittir. Yani 3 tane kenarı var. Üçü de birbirine eşit olacak. Tekrar edelim. Üçü kenarın üçü de birbirine eşitse eşkenar. İkisi birbirine eşitse ikizkenar. Hiçbiri birbirine eşit değil. Tüm kenarlar farklıysa biz buna da çeşitkenar diyoruz. Şimdi önemli olan bir şey var. O da şu. İkizkenar üçgende, bu aslında müfredat dahilinde değil, 5. sınıf müfredatı dahilinde değil ama yine de sorularda çıkıyor. Eşit kenarların gördüğü açılar birbirine eşittir. İkizkenarlarda ve eşkenar üçgende bu özelliği kullanıyoruz. Yani 8'in gördüğü bu E açısıyla buradaki 8'in gördüğü bu F açısı da birbirine eşit. Yani E açısının ölçüsü eşittir F açısının ölçüsüne diyoruz. Bu yine bahsettiğim gibi 5. sınıf müfredatı dahilinde değil ama soru bankalarında ve deneme sınavlarında yine çıkmakta. Bu yüzden işleme anlatma gereği duydum. Evet, şimdi konumuz bitti. Şimdi çalışmalarımıza geçelim. Bir ABC üçgeni verilmiş, kenarları gösterilmiş. Yukarıdaki ABC üçgeni açılarına ve kenarlarına göre hangi üçgen tipine girer? Cevabımız tabii ki şu. Açılarına göre dar açılı üçgen, dar açılı üçgen, kenarlarına göre ise tüm kenarları birbirinden farklı olduğu için ne deriz? Çeşit kenar üçgen deriz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi bize illa açı vermesine gerek yok. Biz bunu göz kararı da bizden dar açı mı, geniş açı mı, açıların dar açı mı, geniş açı mı, dik açı mı olduğunu kestirmemiz istenebilir. Gördüğünüz gibi B açısı dar açı, A açısı dar açı, C açısı da dar açı. Buradaki mesela B, A, C açısı biraz dik açıya benziyor ama dik açı tam değil. Neden? Çünkü tam küt olması lazım. Bakınız böyle dik açı olsaydı eğer bu şekilde gitmesi lazımdı. Evet, ikinci soru çok güzel bir soru ama biz önce üçüncü soruyu yapacağız. Üçüncü soruda gördüğünüz gibi burada hem böyle bir taç gibi bir şey var ve burada kural soru yazıyor. Adeta kral soru gibi. Bu tip sorular çok mühim. Bu soruların cevaplamayla biz bir kuralı öğrenmiş olacağız. O yüzden ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Çok önemli olan konuları soruyla soruyorum ki öğrenci kendi keşfetsin ve keşfettiğini unutmasın diye. Bakalım sorumuz neymiş? Bir eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Sorumuz oldukça güzel. Bir eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü. Ben bunu nasıl bulacağım diyenler varsa öyle demesinler. Şimdi bakalım nasıl bulacağız. Bir tane eşkenar üçgen çiziyoruz. Eşkenar üçgenin bildiğiniz gibi neydi? Tüm kenarları birbirine eşitti değil mi? İkizkenar üçgende şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Eşit kenarları gören açılar birbirine eşitti değil mi? Şimdi eşkenar üçgene geçtiğimiz zaman tüm kenarlar birbirine eşit mi? Evet. O zaman tüm açılar da birbirine eşittir. Değil mi? O kural gereği. Bunu gören bu açı, bunu gören Bu açı ve bu eşit kenarı gören bu açı. Bunların hepsi birbirine eşittir. 3 eşit açıdan bahsediyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180. Nasıl buluruz bir tanesini? 3 açının üçü de birbirine eşit. O zaman 180'i 3'e böleriz. Cevap nedir? 60 derecedir. Demek ki eşkenar üçgenin bir iç açısı kaç dereceymiş? 60 derece. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki tabloda verilen üçgenlerin çizilebilir olanlarına tik işareti koyunuz. Dar açılı bir üçgen çeşit kenar olabilir mi? Evet. Mesela birinci sorudaki örneğimiz tam bunu örnek. İkizkenar olabilir mi? Evet, olabilir. Eşkenar olabilir mi? Evet. Üçüncü sorumuzda tam bunu örnek. 60, 60, 60. Açılarına göre dar açılı, kenarlarına göre de eşkenar. Geniş açılı üçgen çeşit kenarda olabilir, ikizkenarda olabilir ama geniş açılı bir üçgen eşkenar olamaz. Çünkü eşkenar üçgenin iç açısı sabittir. 60, 60, 60. Hiçbirisi 60'tan başka bir şey olamaz. Geniş açı olamaz ve bu yüzden de dik açıda olamaz. Diğerleri dik açıda çeşit kenarda olabilir, ikizkenarda olabilir. Konumuz bu kadardı. Farklı kaynaklardan sorular çözerek kendinizi bu konuda geliştirin. Özellikle Arı Yayınları'nın hem akıllı defteri hem de atölyesi bu konuda oldukça geliştirecek. Daha sonra farklı yayın evlerinin soru bankalarını yine kolaydan zora doğru çözerseniz bu konuda uzman olursunuz.